Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size evde yapılacak süper setli bir full body antrenmanı göstereceğim arkadaşlar. Ee, elimizde ekipmanlar olarak bir tane barımız var. İki tane beş kiloluk dumbbell'ımız var. Bir tane direnç lastiğimiz var. Bir tane de pilates bandımız var. Elimizdeki imkanlar dahilinde çok güzel bir antrenman yapacağız. Yani arkadaşlar bahane üretmeyin. Bu spor sadece spor salonunda yapılmıyor. Ona göre bu sporu yapmak isteyen adam her yerde yapar. Şimdi ben ilk hareket olarak ayaklarımı sandalyeye uzatacağım ve üst göğsüm için üst göğsüm için şınav çekeceğim. Şınavımı yirmi beş tekrar yapacağım. Peşine e, dumbbell'larla dumbbell'larla dumbbell fly yapacağım. Şu an elimde sehpam olmadığı için ben yastığa uzanıyorum ve göğsümü gayet de net bir şekilde açabiliyorum. Arkadaşlar ben size bunları göstermelik, sadece bir set göstereceğim. Ancak siz bu dediklerimi üç veya dört set yapabilirsiniz. Şınav tekrarını veya dumbbell'dır, lastiktir, pilates bandıdır, bardır. Bunlardaki tekrar sayılarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hemen başlıyorum. yirmi beş tekrar şınav çekiyorum. Ayaklarımı uzattım. Omuz hizasına karşıya bakıyorum. Göğüslerimi çıkardım ve başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Evet. Üst göğsümüzü çalıştırdık. Şınavımız bitti. Hiç dinlenmeden dumbbell fly hareketine geçiyoruz. Sehpanız varsa sehpa ile yapabilirsiniz. Benim elimde sehpa yok. Şu an ben yastık ile yapıyorum. Ama gayet de güzel bir şekilde oluyor. Göğsümüzü dışarı çıkardık. Omuzlarımızı geriye verdik. Kafamız geride. Evet, çıkardık. İyice açıyoruz. Bunu da on beş tekrar. bir, iki. Burada biraz bekliyorum yansın diye. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet arkadaşlar, hareketimiz bitmiştir. Şu an göğüs bölgemizi çok güzel bir şekilde aktif ettik ve çalıştırdık. Gördüğünüz gibi göğüs bölgemiz iyi bir şekilde pump oldu. Ben bunu şu an bir set yaptım sadece. Size göstermelik. Siz bunu üç veya dört set yapabilirsiniz. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Setimiz bittikten sonra tabi biraz dinleniyoruz. Şimdi ben pazu ve arka kol için e, süper set yapacağım. Bunu da üç set yapabilirsiniz. Barbell curl dediğimiz bar ile onun peşine pilates bandı ile push down yapacağım. Evet arkadaşlar, hareketime başlıyorum. on beş tekrar yapacağım. Elimdeki ağırlıklara göre ayarlıyorum sayıları. Yani bana hafif geldiği için biraz sayıları yüksek tutuyorum. Evet, barımızı aldık. Göğsümüzü dışarı çıkardık. Dirseklerimiz biraz öne getiriyoruz. Ve başlıyoruz on beş tekrar. bir, iki, inişi biraz yavaş yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Arkadaşlar görün, dirseklerim sabit. Dirsekler oynamayacak ona göre. on üç, on dört, on beş. Evet, hareket bitti. Hiç dinlenmiyoruz. Dinlenmeden pilates bandına geçiyoruz. Pilates bandıyla push down yapacağız arka kol için. Evet. Kendiniz ayarlıyorsunuz buradan tutuş yerini zorluk seviyesine göre. Ben biraz yukarıdan tutuyorum biraz daha zor olsun diye. Bunu da şimdi otuz tekrar yapacağım arkadaşlar. Pozisyonumu aldım. Biraz daha yakınlaşabilirsin. Pozisyonumu aldım. Duruşumu yaptım. Hafiften popom biraz dışarıda. Göğsümü öne verdim ve başlıyorum. bir. Dirsekler sabit. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın burayı biraz sıkın. Burada biraz arka kolunuzu sıkın. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Evet.
Pazu ile arka kolumuzda çalıştırdık. Yine dediğim gibi ben sadece bir set size göstermelik yaptığım hareketleri, bunu üç ya da dört set yapın. Bakın nefes nefese kaldım. Yağ yakımı şu an zirveye çıktı. Tam vücudu parçalamak için ve direnci arttırmak için çok güzel ve çok ideal bir antrenman. Pazumuzu da arka kolumuzu da çalıştırdık. Şimdi omuz ve sırtımı çalıştıracağım. Omuz için iki dumbbell ile dumbbell side raise yapacağım. Onun peşine direnç lastiğim ile bunu kapı koluna takıp buraya sırt bölgemi çalıştıracağım arkadaşlar. Birazdan hareketi yaptığım zaman size göstereceğim. Evet, beşlik dumbbelllarım ile şu an yirmi tekrar omuz yana açış yapacağım. Evet, başlıyorum. Göğsüm önde, omuzlar hafif geride. Kontrollü bir şekilde başlıyoruz. bir. Bu kadar çıksanız yeter. Çok yukarı çıkmaya gerek yok arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet arkadaşlar, hareketimiz bitti. Hemen e, hiç dinlenmeden sırt hareketime geçiyorum. Evet. Tuttum güzel bir şekilde. Göğsüm önde. Hafif popomu dışarı çıkartıyorum. Hareketi kanat bölgeme doğru, kanatlarıma doğru çıkartıyorum. Bunu da yirmi tekrar yapıyorum. Başlıyorum arkadaşlar. bir. Bakın şu an burada sırtımızı biraz kasıyoruz. iki. Yavaş bırakıyoruz. Direkt hızlı bırakmıyoruz, tamam mı? üç, dört, beş. Bakın şu an sırtımı çok güzel hissediyorum. altı. Burada biraz sıkıyoruz sırtımızı. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, bu hareketimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi sırtımız çok güzel bir şekilde çalıştı. Çok güzel bir şekilde hissettik. Bunu da yine üç set, üç set yapacaksınız. Sayıları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Göğsümüz, pazumuz, arka kolumuz, omuzumuz ve sırtımızı çalıştırdık. Bunların hepsini üç set yaptığınızı düşünün. Müthiş bir etki. Son olarak bacak bölgesine geçiyorum. Bacakta da lunge yapacağım.
Biraz hızlı bir şekilde yapacağım. Tabii bu apartmanda oturanlar için çok ses yaparsa biraz yavaş yapın. Ben şimdi biraz hızlı yapacağım. Hem yağ yakımı olsun diye hem de direncimiz, gücümüz, kuvvetimiz, bacaklarımız güçlensin diye. Başlıyorum. Hareketimizin adı lunge. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet. Bacak bölgemizde çalıştırdık. Bunu da üç set yapacaksınız. Bakın konuşamıyorum. Nasıl nefes nefese kaldım. Vücudum nasıl aktif oldu. Gördünüz. Antrenmanınızı bitirebilirsiniz. üç set yaptıysanız bütün hareketleri. Sonra karın egzersizi ekleyebilirsiniz. Ben genelde pek eklemiyorum. Çünkü yağ yakımının mutfakta olduğunu bildiğim için, yani beslenme ile olduğunu bildiğim için karın hareketleri daha çok benim için karını güçlendirmek. Yani bir futbolcuysan karın kası çalışabilirsin. Çünkü daha iyi sıçrarsın. Veya daha hızlı koşarsın. Ya bir basketçiysen veya çevikliği gerektiren bir iş yapıyorsan o zaman karın kasını gerçekten güçlendirmek önemlidir. Süper setli evde yapılacak bir antrenman programı gösterdim size. İnşallah istediğiniz gibi bir program olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.